nedeniyle. Hı hı. Teşekkür ederiz hocam. Ee, has, yani yaşlı kısmından bahsettik. Bir de tabii diğer tüm insanların yapması gereken şeyler var. Bir de bunun diğer tarafı var. Biraz bahsettiniz ama yaşlı yakını olanlarla ilgili aslında bunlar hepimiziz yani. Apartmanda yaşlılarımız var, sokakta gezerken markete gittiğimizde işte hastanede birçok hasta görüyoruz. Bizim bu konuda neler yapmamız gerekir tüm insanların? Yani onlara nasıl özen göstermemiz gerekir, nasıl davranmamız gerekir? Biraz daha üstlerinden bu yükü almak adına. Pek çok hastanede bildiğim kadarıyla poliklinik hizmeti azaltıldı. Dolayısıyla bütün personel ve doktor arkadaşlarımız triyaja yönlendiler. Poliklinik hizmetinin azalması en çok yaşlı popülasyonu problem haline geliyor. Zaten zor randevu alan, zaten zor mobilize olan yaşlılar bir de zaten sayısı çok azalmış polikliniklerde kendilerine çok yer maalesef bulamıyorlar. Evet. Ee, Sağlık Bakanlığı'nın çok iyi bir uygulamasıyla rapor süreleri uzatıldı. O yaşlılar için büyük bir kolaylık sağladı bir yandan. İlaç evet. temini açısından. Bu çok iyi oldu. Ama öte yandan evde tek yaşayan çok yaşlı var. Onlara sosyal hizmetler ne kadar ulaşabiliyor bilmiyorum. O yüzden apartmanında yaşlı olduğunu bilen biri tanısın tanımasın o yaşlının kapısını mutlaka çalmalı. Bunun, evet. bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Evet. Ee, öte yandan ee, yaşlı olan, yaşlı yakında bakan yaşlı var. Yani 80 yaşında amca demez, karısı da 70 yaşında ve bunlar beraber yaşıyorlar. Arada evet. oğluk gelip gidiyor, kızık gelip gidiyor ama o iki kişi beraber yaşıyorlar. Oğlu evet. kızı da ne kadar gelip gidebiliyor şu şartlar altında? Ee, başka bir şehirden gelip gidemeye olabilir. Yani evet. birazcık insanlığımızı, eski örf ve adetlerimizi hatırlayarak apartmanımızda yaşlı bir çift, yaşlı bir insan varsa. ...kapısını bir çalmakta çok yarar var. Kimseye yapılan iyiliğin... ...o kişi bir zararını görmeyecektir. İyilik yapan bir zarar görmez. Ben o fikirde değilim. Onun için biraz da bu şekilde... ...yaklaşmamız lazım. Polikliniklere... ...gelince... ...yaşlı insanlar için ayrı bir... ...poliklinik şartı oluşturmak şu anda mümkün değil. Ama en azından polikliniğe gelmiş... ...yaşlılar gençlerden daha öncelikle... ...muayene edilip gönderilebilir. Biraz ona dikkat edilebilir. Yaşlı hastaları... Telefonla arayıp sağlam ve sağlıklı olup olmadıkları çekilebilir. edilebilir. Maalesef böyle bir durum da oluyor. Ee, biz geropsikiyatri polikliniğinde birkaç kişiyi aradık, ulaşamadığımız insanlar vardı, yakınlarını aradık. Bir yaşlılığımızı kaybettiğimizi anladık. Ee, evde tek başına vefat etmiş. Yani bu koronadan hı hı. değil, başka bir sebepten vefat etmiş. Yani hı hı. sanki korona var da kalp hastalıkları yok, hipertansiyon yok, diyabet yok diye bir şey yok, onlar da var. Ve üstelik hı hı. izolasyon bu tür hastalıkları arttırıyor da hı hı. E, şiddetini arttırıyor dolayısıyla poliklinikler belki e, yaşlı hastaların evlerine telefon edebilirler e, poliklinikten telefon edilip ihtiyaç içinde olduğu bilinen ee, öğrenilen yaşlılar ilgili telefon numaralarıyla ilgili belediyeye bildirilebilirler. Yaşlılar hmm. için yardım hattı var, orası aranabilir. Yani evet. Sosyaliz... Nereye arayabilirler? Özellikle tek yaşayan birçok yaşlılar var. İşte e, 150, 158 bildiğim kadarıyla aktif. Ee, ben hmm. her ilde ne, hangi numaralar aktif ezber bilmiyorum çok özür dileyerek hmm. ama e, yaşlıların doğrudan hizmetine ayrılmış bir vefa hattı diye bir hat var. Bu vefa hattı aranabilir. Biz hı hı. E, kendi çevremizdeki yaşlar için Fatih Belediyesi'nin e, beyaz masasını kullanıyoruz. Bir de hı hı. yani İstanbul Fakültesinin doğrudan sosyal hizmetler uzmanları var. Onlar da doğrudan sosyal hizmetlerle bağlantılı. Hı hı. Ama diğer illerde nasıl olur? Bunu nasıl çözülür? Onu bilmiyorum. Sanırım Doğru her ilgi... bununla ilgili bir yardım ıı, kuruluşları Evet, bir, evet. Bir hat yoktu. var, telefon hı hı. hattı var, vefa evet. hattı diye. Bu kullanılabilir. Hı hı. Sosyal hizmetler doğrudan aranabilir. Biz öyle yapıyoruz. Yani sosyal hizmetleri doğrudan arayarak şu evde, şu halde Tek başına bir yaşlı var. Çünkü yemek yapamayan da bir sürü yaşlı var. Malzemeyi getirmek hmm. tek problem değil. Yemek yapamayan yaşlılar ve dolayısıyla beslenemeyen yaşlılar var. Onlarla hmm. ilgili de aşı aktifleşmesi gerekiyor. Aşıevin de o yaşlıdan haberdar olması gerekiyor. Yani hmm. apartmanınızdaki bir yaşlıya bir çorbada götürebilirsiniz, hmm. bir alışveriş yapabilirsiniz vesaire. Bunlar e, hayat kurtarıcı ve çok. Hoş yardımlar olabilir. Hı hı. Psikiyatrik açıdan bakıldığında e, polikliniğe gelen hastalarda artmış kaygı düzeyleri, uyku bozuklukları bunlarla ilgili e, ile ilgili konuşmam gerekir mi? Onu bilmiyorum. E, orayı hani ruhsal e, kişiler araştırarak bir yerden ulaşabiliriz. Tamam, okey. Yani, evet. Ama en çok dikkatimizi çekecek olan şey... Ee, hastaların fiziksel sağlıklarını bozulmasıyla birlikte ruhsal sağlıklarının da bozuluyor olması Hı -hı. ve mümkün olduğunca e, gereksiz ilaçları keserek nöroleptikleri azaltarak vermeyerek daha antidepresan Hı -hı. ağırlıklı tedavilere dikkat etmemiz gerek Onu Yani yine etkili ilaçların daha kullanılması şeklinde bir öneri.